Herkese selamlar arkadaşlar. Trabzonspor bir, Bodrumspor sıfır. E, Pedro'nun müthiş golüyle gelen bir galibiyet. E, aslında böyle çok sıkıcı gidiyordu maç. Yani büyük ihtimalle kazanmasak ben bugün bu videoyu çekmez olurdum. Belki yarına falan bırakırdım ama e, galibiyet gelince e, işler tabii bir tık daha e, iyi oldu. Herkese e, biraz da olsa moral geldi. Önemliydi galibiyet. Neden? Çünkü Galatasaray maçı üstüne orada bir e, oynanan futbol e, ümit vermişti. Deplasmanda maç kaybedilse de. Bu maçta zaten tribünlerin dolma sebebi de oydu. E, ve Bodrumspor maçı kazanılmadığı takdirde tekrar hava tam tersine dönebilirdi ama kötü de bir oyunlu olsa e, maç kazanıldı. Kritik bir galibiyet olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Çünkü e, görüyorsunuz şimdi bu takımın yeterlilikleri, e, yetemediği şeyler, kadrodaki eksikler, yedek kulübesi neredeyse yok. Yani birçok problem var. Kötü kurulmuş bir kadro ama işte golden sonra geçen hafta hatta birkaç haftadır gollerden sonra vesaire e, galibiyetten sonra oyuncuların e, o sevincini e, görebiliyorsunuz. Yani bazen yetenek bazı şeyleri kısıtlıyor ama oyuncuların niyetinde çok fazla sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Bu tarz oyuncular da e, ben sahiplenilmeyi hak ediyor. Yani birçoğu için en azından bunu söyleyebilirim. Şimdi aslında şunu demiyorum. Şimdi oyuncular aslında bir tık maç seçiyor ama bu maç seçme olayı çok böyle karakterle alakalı bir şey değil. Yani geçmişte bazı oyuncularından çok fazla rahatsız olduğumuz Trabzonspor kadrolu, kadroları oldu ama bu biraz şöyle. Takım kazanamayacağını veya iyi futbol oynamadığını görünce, ligde de puan durumunun bayağı sonlarında yer alınca, böyle hedefsiz kalınca ve birçok genç oyuncu, yeni oyuncu da var. Şimdi bu oyuncuların şevki kırılıyor. Yani o anlarda ayakta kalamaz her oyuncu. Bazı oyuncuları gerçekten böyle bir şeylerin olumlu gitmesi ve o şekilde gaza gelmesi lazım. Yani herkes Nwakaeme değil. Nwakaeme doğal bir lider aynı zamanda mesela. Ee, bu kadroda çok öyle oyuncu yok. Yani iki üç maç daha kazansa aslında hepsinin performansı olumlu e, yansıyacak. Hep bunu söyle, söylüyorum ama yetenek ve çeşitli teknik problemler dolayı problemlerden dolayı onu da çok fazla becerememiştik ama e, ben bu maçın kritik maç olduğunu ve önemli bir galibiyet alındığını düşünüyorum. E, haftaya Samsunspor maçı var. Evet, zor bir maç deplasmanda ama bu maçtan tamamen senaryosu farklı olacaktır. E, o maça da bence bu maç pozitif olarak e, yansıyacaktır. Maça gelirsek de ilk on bir tercihi bence e, hocanın yanlış değildi. Yani şöyle, hoca stoperi riske etti. Orta sahayı bozmak istemedi. Ha, maça baktığımız zaman belki de Ali Şahin'in hatasından gol yiyip belki de kaybedecektik bu arada. Aldığı risk e, ağır şeylere belki de mağlubiyete sebep olabilirdi hocanın ama şimdi bu sonuca bakınca söyleyebildiğimiz bir şey. Ama ben orta saha düzeni bozmamak ve e, stoperden riske almak bana da daha makul geldi açıkçası. O yüzden şimdi skora veya işte Ali Şahin oyununa bakıp sonrasında çok fikrim e, değiştirmeyeyim. Ne oldu maçta? Rakip tamamen topu bize bıraktı. Neredeyse bir ara yüzde seksen falan toplu oynama oranımız. Bekledi. Öndeki hızlı oyuncularıyla da topu buluşturmaya çalışıp kontra atak aradı. Biz ne yaptık? Biz de geriden e, oyun kurarak rakip kaleye gitmeye çalıştık. Mümkün olduğunca kısa paslarla gittik. Uzun pas çok nadir denedik. Savunma arkasına falan da çok vuramadık. Çünkü koşan oyuncu yoktu ve toplu oyunumuz çok zayıf. Ben bunu birkaç video önce bundan olabildiğince vazgeçmemiz e, gerektiğini, daha direkt oynamaya çalışmamız gerektiğini, e, sekenleri toplayarak daha etkili bir takım olacağımızı, olabileceğimizi söylemiştim. Neden? Çünkü bugünkü toplu oynamadaki sıkıntılarımızı görmüşsünüzdür. Tabii ki her türlü Bodrum topu bize bırakacak. Her türlü tabii ki biz topa sahip olacağız ama e, o kadar yavaş top çeviriyoruz ki belki ligdeki bunu en yavaş yap- yapan takımlardan bir tanesiyiz ve dolayısıyla savunması çok kolay bir takım oluyoruz. Şimdi bunu deneyebilirsin. Kısa paslarla oynayabilirsin, uzun vurmayabilirsin ama e, arada sırada topsuz koşu atan oyuncuların olması lazım ve onlarla dengeyi bozabilmen lazım. Burada çünkü çok yaratıcı oyuncu olmadığı için Nwakaeme'yi iki kişiyle falan kapattıkları için elin ayağın e, tamamen kilitleniyor. Şimdi en azından şimdi Nwakaeme koşu atmıyor. Nwakaeme topu ayağına istiyor. En azından Cihan'ın, Ozan Tufan'ın, Banza'nın bunların savunma arkasına, ne bileyim iki savunmanın arasına girmeleri lazım. Onları daha çok sık daha sık yapmaları lazım. Şimdi sen toplu oynuyorsun. Kısa paslarla çıkmaya çalışıyorsun. Önde herkes topu ayağına istiyor. Yani buradan bir şey çıkmaz ki. Topu çok hızlı çevirsen de çıkmaz bu arada. En azından iki kişinin de koşu göstermesi ve bir tane kilit pası onları atabilmek lazım. Ee, bunu da çok fazla yapamadığımız için kısıtlandık. Burada Ozan Tufan belki ilk yarının belli bölümünde hayalet gibiydi. Gerçekten hiç oyun içinde yoktu. O koşuları göstermesi gerekirdi. Banza keza öyleydi. Cihan, evet Cihan da top ayağındayken daha etkili bir oyuncu ama Nwakaeme yapamayacağı için hücumda belki o da yapabilirdi. Dolayısıyla ilk yarı sıfır sıfır bitti. Hoca da ikinci yarı Mendy'yi stopere çekip Ali Şahin'i oyundan aldı ve orta sahayı biraz açıkçası riske etti. Daha çok pozisyon bulduk mu? Bulduk. Ama çok daha fazla pozisyon verdi. Şimdi ben bu tercih çok doğru muydu diye sorarsanız ee, doğruydu diyemem. Tabii ki galibiyet, galibiyet almak için belli bir noktada risk almak gerekiyor ama sanki o riski erken e, aldık gibi geldi bana. Çünkü Uğurcan kurtardı e, maçı belli bir noktada ama e, ikinci yarıda ben iyi bir oyun oynamadığımızı düşünüyorum. Daha çok rakip kaleye gittik. Zaman zaman kenardan geldik. Ortalar yaptık. Ortalarda bu arada neredeyse hiç vuramadık yani. E, ama solda yine e, Nwakaeme'yi Daha fazla kişi savundukları için sağ tarafın boş kaldığı özellikle ikinci yarıda üç dört tane an oldu. Lundstram iki üç tane ters top attı. Gerçekten etkili olabileceğimiz pozisyonlara sağ tarafta en azından pozisyon başlangıcına girdik. iki üç tanesi de geçmedi. Yani geçse etkili olurdu. Pas, pas kötüydü ama ikinci yarıda özellikle sağ tarafta o tarz oyunu genişletip fırsatlar e, bulduk ama bunları çok efektif kullanamadık. Yani etkili bir ata e, çeviremedik. Neticesinde Pedro yine bu maçta da sorumluluk almaya çalıştı. Müthiş bir şut. Çok kritik bir gol. Onun için de kritik bir gol bence. Gerçekten harika vurdu topa ve maçı bize kazandırdı. Ama maçı bize asıl kazandıran isim e, Uğurcan Çakır e, diye düşünüyorum. Ve bu maçta gördüğümüz şey kapanan takımları açma konusunda hala sıkıntılarımız var. Ben bunu daha direkt, daha uzun toplar, yani bu risk alabilirsin. Savunma arkasına atarsan köşeye vurursun. Rakip oyuncu kafayla karşılar, rakip stoper kafayla karşılar, ayağıyla keser. Ama kestikten sonra zaten onların bütün, yani neredeyse tüm oyuncuları kendi yarı sahasında olduğu için sekenleri topladığında sen komple onun sahasında olduğun için o sekenleri alıp ata, topu aldığın yerden başlama şansın oluyor. Yani bunu birçok takım yapıyor zaten. Uzun vursak da bu arada uzun vurmaktan kastım böyle down down sürekli uzun vurmak değil. Arada sırada uzun vurup sekenleri toplamaya çalışmak. Yani sırf bunu denesek de yine yüzde altmış beş olurdu. yüzde yetmiş sekiz olmazdı, yüzde altmış beş olurdu toplu oynama e, yüzdemiz. Bunu denememe sebeplerimizden bir tanesi dediğim gibi kimse koşu atmıyor. Koşu atmayan oyuncusu olan bir takım olamaz. E, umarım ikinci yarı bu anlamda da daha iyi bir kadromuz e, olabilir diye düşüneyim, e, söyleyeyim. Bireysel performanslara gelirsek Uğurcan Çakır e, bu sene maç başına dört nokta yirmi beş kurtarış yapıyormuş. E, ligde birinci sırada. Açık ara şu an Türkiye'nin en iyi kalecisi. E, tartışılacak bir yanı da yok. Bu kadar kötü gittiğimiz sezonda Uğurcan olmasa biz şu an küme hattındaydık. Böyle de acı bir gerçek var. E, yine müthiş maç çıkardı. Yaptığı kurtarışlar gerçekten inanılmaz. Hem inanılmaz kurtarışlar yaptı teknik olarak hem de çok kritik anlarda e, kurtardı ve maçı kazanmamızı sağladı. Bu sene konsantrasyon da bir başka. Yine hata yaptığı maçlarda olacaktır ama e, şu ana kadarki performansı çok etkileyici. Onun standartında bile etkileyici. Yani şampiyonluk sezonundan sonraki herhalde şu an en iyi sezon girişini e, yaptı diyebiliriz. E, çok büyük oynuyor. Ona da gerçekten taraftar da maçtan sonra hakkını verdi. E, bir teşekkür etmek lazım. Bireysellerden özellikle ikinci yarıda Lundstram'ı çok beğendim. Çünkü üç dört tane kritik e, müdahalesi var. Direkt karşı karşıya kalabilirlerdi. Tam böyle golü önleyen e, müdahalesi var. Onun haricinde de sekenleri de mıknatıs gibi çekti. E, kendi bizim yarı sahamızdaki birkaç pozisyonda. Onları iyi topladı. E, stoper olmadığı için idare ediyor mu? İdare ediyor ama idare etmemesi lazım. Yani ben yine bir sonraki maçta Lundstram'ı stoperde gördüğümde açıkçası e, yine şüpheyle bakacağım. Orta sahada gördüğümde de bakacağım. E, iyi oynadı. Orası ayrı, hakkını verelim ama e, uzun vadede bana çok bir şey anlatmıyor Lundstram'ın bu performansı.
Başka ben Çam'ı beğendim. Özellikle ilk yarıda oyunu hızlandırma konusundaki bence en etkili oyuncumuzdu. Direkt tek paslarda birden terse dönmesi, bazen stopere, bazen sol beke, bazen ne bileyim önündeki yanındaki oyuncuya, bazen top kaybı da oluyor ama birilerinde o riski alması lazım. O tek pasları hızlıca yapabilmesi lazım. Yine sürekli oyuna girmeye çalıştı. altı tane ikili mücadele kazanmış bu arada. Kendini çok gösteriyor. Ee, ben bunun ama şey, daha özgüvenli oynadığını net bir şekilde bence e, görüyoruz. Çam'ın performansı pozitife doğru gidiyor. Cihan da bence çok kötü değildi. Yani oyuna hareket katan iki üç oyuncumuzdan bir tanesiydi. E, kenarı iyi kullandığı birkaç pozisyon oldu. Çektiği şut falan güzel. Daha iyi vursa belki de gol olacaktı. Belki de kilidi o çözmüş olacaktı. E, çok iyi oynamadı ama e, bu maçtaki performansı e, yine bence fena değildi. Çok eksi yazmadı. Geçtiğimiz maçlarda daha kötü maçları oluyordu. E, Pedro'nun da bu golle performansının daha iyiye gideceğini de düşünüyorum açıkçası. Ama Pedro iyi bir bek arkadaşlar ya. Yani gerçekten içeriği kullanıyor. Topla sağa gidebiliyor, sola çekebiliyor. Ee, fiziksel olarak çevikliği, çabukluğu fena değil. Savunmasında zaman zaman arızalar yaşıyor ama hala çok genç bir oyuncu. Bence çok potansiyelli bir oyuncu. Yani Pedro'nun izlendiğini de düşünüyorum açıkçası. E, geçtiğimiz hafta kötüydü bu arada. Barış Alper karşısında bayağı sıkıntı yaşamıştı ki o tarz oyunculara karşı sıkıntılar yaşıyor ama hala genç olduğunu e, Pedro'nun da e, hatırlamamız lazım. Mükemmel vurdu bu arada. E, attığı gol gerçekten e, harikaydı ve bize maçı kazandırdı. Hani çok da çok üstüne konuşulacak bir maç değil. Sadece kazandığımız için, üç puan aldığımız için belki bir seriye kalacağız. Şimdi zor bir maç var, Samsun maçı. Ee, belki o maçı da kazanacağız ve transferlerde gelince bir hava yakalama şansımız var. Ee, eğer kaybedilseydi, berabere kalınsaydı bunlar olmayacaktı. Bu açıdan önemli. Oynadığımız oyun tabii ki çok tatmin etmiyor ama ya birkaç, birkaç değil. Çok kötü kurulmuş bir kadro bu kadro. İyi oyuncuları var ama o iyi oyuncular da iyi bir takıma ihtiyaç duyuyor. Yani galiba bunu söyleyebiliriz. Yani kadrodaki bazı oyuncular iyi bir takımda çok daha iyi oynayabilir. Bunu net olarak e, görüyoruz ama kötü takımda da herkes kötü görünüyor. Birkaç tane böyle oyuna akıl koyabilecek, soğukkanlı kalabilecek, oyuna hem akıl hem ağırlık koyabilecek, böyle efektif, keskin oyuncu aldığımızda bu takım daha iyiye de gidecektir diyelim. Ee, bir de hakem mevzusu. Ben hep şunu söylüyorum. Yıllardan beri bunu söylüyorum. Ee, bazen anlaşamıyoruz çok Trabzonspor, yani sizlerle de diyeyim. Spor ailesindeki yayınlara da bazen yorumlar geliyor. Ben diyorum ki kulüp internet sitesinden yapılan açıklama, benim böyle yüzde doksan dokuz izleyicinin Trabzonspor olduğu kanalda sürekli hakeme ne dersem yok. Bunların hiçbir şey yok. Hakem de konuş, hakem de konuş deniliyor. Ya hakem zaten konuşuyoruz burada. Konuşmuyor değiliz. Hakem konuştuğumuz yayınlardan söylüyor deniliyor. Bu bak bunların inanın bize hiçbir faydası yok. Faydası olacak şey ne biliyor musun? Banza bileğine basıyor, basılıyor ya. Abi aynı anda üç kişi itiraz edecek.
Ee, Cihan formasından çekiliyor. Bak çekiliyor Cihan. Abi at yani bırak, orada bırakabilirsin kendini. Penaltı isteyebilirsin. İki tane takım arkadaşın gelecek, çekti görmedi mi hakem öyle çekmeyi gösterecek falan. Bunların etki e, etkisinin binde biri değil. Senin federasyona gitmişsin, yok Merkez Hakem Kurulu'nun e, istifaya çağırmışsın. Bunların binde biri etkili değil. Ya statta çok iyi taraftarın olacak. Birden böyle her pozisyonda hahu hahu bağırmaya başlayacaklar. Ya da eğer pozisyonda bir şey varsa oyuncun bunu gösterecek. Ya böyle tabii ki de hakemler buna ihtiyaç duymadan düdüğü çalmalı ama gerçeklerden bahsediyorum. Yani gerçekler bu. Sen ne kadar faulü gösterirsen hakemler etkileniyor. O şekilde hakkını alabiliyorsun. Sen penaltı olan pozisyonuna senin oyuncun bile itiraz etmiyorsa V A R izlemiyor bile tekrar. Yani bir dur bakayım bile demiyor. Oyunu hemen başlatıyor. Yani bu işler böyle. Bunların etki ettikleri hiçbir şey etki etmiyor. Biz konuşalım, yazalım, tweet atalım bile hiçbir önemi yok. Senin saha içindeki oyuncun hakkı yendiğinde onu aramaya çalışacak. Takım olarak o tepkiyi göstereceksin. Bugün de öyle iki üç tane pozisyon oldu. Cihan'ın çekilmesi yani penaltı ya da değil, bak onu demiyorum ama bakmıyorlar bile. Anlatabiliyor muyum? Veya Banza'nın pozisyon. Ya abi adam yerde kıvranıyor. Ben pozisyonu görmedim. Yerde Aşil'in yani o bacağına basıldığını görünce dedim ki lan herhalde kornerde biri bastı. Buradan bir penaltı çıkabilir mi dedim. Ya bunu niye biz diyoruz? Takım arkadaşları da göstersin, yerde desin, bastı desin, bir şey olsun. Herkes geri dönüyor şeye. Böyle olmaz yani. Diyorum ve videoyu burada noktalıyorum. Ee, üç puan üç puandır. Bu sıralarda oyundan ziyade buna ihtiyacımız var. Ee, böyle sıkıntılı maçlarda yaşayacağız ama e, deplasman Samsunspor'un neredeyse favori görüldüğü maç olduğu için orada da belki Galatasaray maçındaki tarz bir geçiş oyunuyla etkili olabiliriz belki. Onları konuşuruz tekrardan diyorum. Videoyu da burada noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.